Özgür Demirtaş'ın bir açıklaması oldu diyor seyircimiz. Dünyadaki sosyal güvenlik sistemleri birer saadet zinciridir. Gençler çalışırken sepete para atarlar. Yaşlılar emekli olunca sepetten para alırlar. Gençler sayıca fazlayken sistem işler. Aksi olunca bu Ponzi üstüne çöker. Saadet zinciri benzetmesi var ve Ponzi sistemi benzetmesi var. İsa Karakaş bu benzetmelere, bu açıklamalara ne diyor diye soruyor seyircimiz.
Evet. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben Sayın Demirtaş'ı tanımıyorum. Sadece bu açıklamadan sonra biliyorsun.
Bu arada editörümüz Volkan Koç o tweet'i hemen bulmuş, ekrana yansıtmış.
Evet. Şunu söyleyeyim. Ben Özgür Demirtaş'ı bilmiyorum. Yalnız uzaktan saygın bir akademisyen olarak biliyorum. Yani benim bilgim bundan ibaret. Ancak şunu söyleyeyim. Ben aynı zamanda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Derneği Genel Başkanıyım biliyorsun. 28 yıl Sosyal Güvenlik Kurumu Baş Müfettişliğini yaptım. Ve dolayısıyla 90'lı yıllarda biz insanları sosyal güvenlik sistemine almak için, kaçak sigortalılıkla mücadele etmek için inanılmaz alın teri dökmüş bir baş müfettişim ben. Sadece SGK uzmanı değilim, onu söyleyeyim. Hal böyle olunca benim genel başkan olduğum Çalışma Sosyal Güvenlik Derneği'ne üye olan arkadaşlarım, yine şu anda çalışan sosyal güvenlik müfettişleri, sosyal güvenlik uzmanları, denetmenleri bu açıklama karşısında infiale yol açtı. Ya biz yıllardır uğraşıyoruz, halkı bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Sosyal güvenlik sisteminin çatısı altına almaya çalışıyoruz. Birileri oradan çıkmış Ponzi'ye benzetiyor. Ya bu nasıl bir hadsizlik? Sen eğer ekonomistsen kendi sınırında kal. Kendi sınırında kal. Sosyal güvenlik sistemiyle, sosyal güvenlik sisteminden halkı niye soğutuyorsun? Şimdi az önce söyledim. Tweet duruyor. Tekrar getirebilir miyiz ekrana?
Volkan Koç'tan rica edelim, tekrar versin o zaman ekrana.
Evet. Saadet zincirine benzetmiş. Ponzi demiş. Ve arkasından bizim açıklamamızdan sonra ne demiş? Ya bu kadar böyle nasıl söyleyeyim? Ucub içinde mütekebbir, nasıl bir kibir? Nasıl bir kibir? Ben böyle demedim, halkı soğutmaya çalışmadım diye hemen anında şunu biraz araştırma imkanım oldu. Bunun ilk cümleleri şudur. Karşısındaki insanlara tahkir etmek. İlk kelimesi geri zekalılar, ilk kelimesi Türkçe bilmiyorlar. Her daim takipçileri vasıtasıyla insanları tahkir eden bir üslubu var. Bir
Böyle sosyal medyadan da çok tepki gelince ikinci bir açıklama daha yaptı. Yani sistemin doğru işlememesi yönündeki değerlendirmelerini yaptığını söylüyor.
akademisyen,
Yani o paranın, kesilen paranın yeterince değerlendirilmediğini, işte emeklerin daha sonra alım gücünün düştüğüne yönelik değerlendirmeler yaptığını söylüyor.
şimdi bak oradaki ne diyor orada?
Bu ilk tweet.
Şunu söyleyeyim. Biz TGRT Haber aracılığıyla emekli maaşlarının yetersiz olduğunu defalarca araştırıyoruz. Tamam, emekli maaşları düşüktür, doğru. Sistemde sorunlar var, biz zaten eleştiriyoruz. Ama sosyal güvenlik sistemini komple saadet zinciri demek, bu en hafif tabiriyle şeye sığmıyor. Kalitemizi düşürmek istemiyoruz, seviyeyi düşürmek istemiyoruz. Yani bir cehalettir. Çünkü sosyal güvenlik sistemi nedir biliyor musun? Sosyal güvenlik sistemi bir kere emeklilikten ibaret değildir ya. Hastalandın, yanında sosyal güvenlik sistemi vardır. İş kazası geçirdin, sosyal güvenlik sistemi vardır. Meslek hastalığına yakalandın, sosyal güvenlik sistemi var. Ölüm anında cenaze yardımı vardır. Evlenme anında çeyiz yardımı vardır. Ama bu akademisyen bunları bilmiyor. Sadece emeklilik sistemine indirgemiş. Şunu söyleyeyim ben sadece çok basit
Tabii Özgür Demirtaş'ın bir açıklaması olursa onu da ekranlara yansıtırız. Cevap hakkını kullanabilir.
bir anımı söyleyeyim. Sosyal Sigortalar Kurumu döneminde ben müfettiş yardımcısıyım. O zaman sağlık sistemi yoktu. Genel sağlık sistemi yoktu. Ha şunu da söyleyeyim. Bu arkadaş Amerika'da 10 yıl okumuş diye orada sağlık sistemi yok biliyorsun. Vahşi kapitalizmde sosyal güvenliğe zaten karşı olan bir akım var. Maalesef böyle bir durum var. Müfettiş yardımcısı iken Sosyal Sigortalar Kurumu bana teftiş için şunu verir. Git şunu denetle der. Neydi biliyor musun? İnan günlerce uyumadığım anlar oldu. Nedir bu biliyor musun? O zaman genel sağlık sigortası yoktu Türkiye'de. Kadıncağız çok ağır hastalık geçirmiş. Ve dolayısıyla sağlık imkanlarına erişim yok. Yok. Ve ne yapıyor kadıncağız? Hastanede yoğun bakımda. SSK bana şunu vermiş. Git bunu denetle, bu sahte sigortalı mı? Gerçek sigortalı mı? Ya gidip iş yerinde denetim yaptım. Sahte sigortalı olduğu belli. Ben bir müfettiş yardımcısı olarak inan günlerce uyuyamadım. Halen daha unutamıyorum. Bir yanda bu sahte sigortalıdır diye o yoğun bakımdaki hastanın hortumlarının koparılması ve savcılığa verilmesi, diğer yandan mesleğimi yapmama durumu vardı, sahtecilik. Yani ikilem içerisinde kalıyorduk. Neden? Çünkü şimdiki gibi 18 yaşın altındaki herkesin faydalanması, en kolay bir şekilde faydalanması öyle bir sistem yok ki. Amerika'da da yok. Yani biz burada bizim derdimiz böyle bir politikacıları savunmak değil. Zaten araştırdığın zaman Amerika'da daha sağlık sistemi yok ki. İnsanlar sokakta ölüyor ya. Genel bir sağlık sistemi yok. Herkesi kapsamıyor ve insanlar genel sağlık sigortası borcunu ödememekten dolayı her gün haberlere çıkıyor. Dolayısıyla sen sosyal güvenlik sistemi nasıl küçültürsün? Ünlü Fransız sosyolog Robert Kessler ne der biliyor musun? Sosyal devlet demek sosyal güvenlik demektir. Dolayısıyla insanların nasıl sivil güvenceler varsa, eğer sosyal güvenceler olmadığı zaman insanlar özgür olmaz, insanlar toplum içerisinde özgürlüğüne kavuşamaz. Bir düşün, bir kişi öldüğü zaman dul ve yetimlerine eğer sosyal güvenlik sistemi olmazsa kim? İnsanlar bakar mı? Bir kez, üç kez bakar, el avuç açmış olur. Hastalandığın zaman tedavinin nasıl olacaksın? Kaza geçirdiğin zaman nasıl geçireceksin? Bütün bunların en önemli şeyi şudur, şunu söyleyeyim. Sosyal güvenlik felsefesinde insanların insanlara avuç açmaması için insan onuruna yakışır En güzel sistem sosyal güvenlik sistemidir. Maalesef şu anda dünyada özellikle vahşi kapitalizmin bulunduğu savunucuları tarafından sosyal güvenlik sisteminin diskalifiye edilerek bunun yerine özel sağlık sisteminin bireysel emeklilik sisteminin entegrasyonuna doğru savunucular var. Ve dolayısıyla ben bunu tesadüfen görmüyorum. Buradan Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı'na, Çalışma Sosyal Güvenlik Başkanlığı'na gençlerimizi sosyal güvenlik sisteminden soğutan, kaçak sigortalılığa yol açacak olan bu açıklamayla ilgili suç duyurusunda bulunmaları gerektiğini TGRT Haber aracılığıyla açıklamış olalım.